Sevgili seyirciler, Van Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü Merkez İleri Biyolojik Atıksu Arıtma Tesisine ilişkin açıklamalarda bulundu. Açıklamada çıkan koku sorunun giderilmesi için ilimizdeki tüm harfiyat atıkları alana yönlendirilecek. Eski tesisin çamur kurutma yatakları kapatılmaya başlanmıştır diye açıklama yapıldı.
Van Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Merkez İleri Biyolojik Atıksu Arıtma Tesisinden kaynaklı olduğu öne sürülen koku ile ilgili açıklama yaptı. VASKİ Genel Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamada Van Gölü için büyük öneme sahip Merkez İleri Biyolojik Atıksu Arıtma Tesisimiz, beş Haziran iki bin yirmi bir tarihinde Dünya Çevre Günü'nde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın telekonferans yöntemiyle hizmete açılmıştır. Tesisimiz bir yıldır çevre mevzuatına uygun olarak arıtma faaliyetlerini yerine getirerek çalışmaya devam etmektedir. Tam kapasiteyle arıtma faaliyetini yerine getiren tesisimiz devreye alınmasının hemen ardından yanında bulunan eski tesis devre dışı bırakılmıştır. Nisan ayı sonu itibariyle eski arıtma tesisi hurda karşılığı yıkım ihalesi yapılmıştır. Yıkım işini alan firmayla Mayıs ayı sonu itibariyle sözleşme imzalanarak tesis alanının yıkımı ve rehabilitasyonu süreçleri başlatılmıştır denildi. Eski tesisteki yıkım sürecinin başlamasıyla beraber yıkım esnasında tesisteki çamur kurutma yataklarında yıllardır biriken atık çamurun ortaya çıkmasının bölgede ciddi bir kokuya neden olduğu belirtilen açıklamada, çıkan koku sorunun giderilmesi için elimizdeki tüm harfiyat atıkları bu alana yönlendirilerek eski tesisin çamur kurutma yatakları kapatılmaya başlanmıştır. Yaklaşık olarak iki haftadır devam eden dolgu ve tesviye işlemlerinin bir iki gün içerisinde tamamlanması öngörülmektedir. Koku problemi kesinlikle yeni tesisle alakalı değildir. Yeni tesisimiz tam kapasiteyle kusursuz şekilde çalışmaktadır ifadelerine yer verildi.
Van Büyükşehir Belediyesi'nin daha doğrusu bütün organlarıyla, Büyükşehir Belediyesi bütün birimleriyle Van Valisi Balcı'nın öncülüğünde Van Gölü ile bu manada ilgili olması son derece önemli.